Cash for the week, yeah. Yeah. Dripping on back for the next.
Herkese selamlar dostlar. Videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir dostlar. Tüm herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Kurban Bayramınız mübarek olsun dostlar. Videoma geçmeden önce kanalım sizlerin sayesinde 230 aboneye geçti. Yaklaşık 240 abone. Abone olan olmayan herkese, destek olan herkese teşekkür ederim dostlar. Çok uzatmadan videomun konusunu söyleyeyim. Bugünkü videomda başlıktan da görmüş olduğunuz gibi sizlere bilgisayarda sürücülerinizi güncellemeyi göstereceğim. Ama öyle uygulama falan indirtmeyeceğim dostlar. Birçok araştırma yaptım. Çoğu videoda işte Driver Booster gibi uygulamaları indirmemizi söylemiş. Onlar sizin böyle tek tıkla, yani sürekli böyle hangisi güncellenmiş hangisi güncel değil onu bulmanız şey. Onları bularak güncellemenizi sağlayan uygulamalar. Ama ben size tek tıkla hiçbir uygulama indirtmeden güncellemeyi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Sonuçta bu videoda emek var dostlar. Yorumlarınızda belirtebilirsiniz. Yorumlarda böyle işte yapamadığınız bir kısım olur veya eleştirmek istersiniz. Ya veya beğenmek istersiniz, yani beğendiğiniz iletmek istersiniz dostlar videoyu. Yorumlara yazabilirsiniz. Çok uzattım. Videoya geçiyorum dostlar. Dostlar yapmamız gereken ilk adım şu arama kısmına gelip buraya çalıştır yazmak. Çalıştır veya Windows artı R tuşuna da basabilirsiniz. Çalıştır, çalıştır yerine geldikten sonra dostlar buraya cmd yazacaksınız büyük harflerle. Cmd yazdıktan sonra tamam deyin. Dostlar önünüze böyle bir ekran açıldıktan sonra komut ekranı. Buraya şimdi size bir kod vereceğim. Bunu hem açıklamalar kısmına hem de yorumlara yazıp sabitleyeceğim dostlar. Şimdi benim vermiş olduğum kodu buraya gireceksiniz dostlar. Çok basit. Tek tıkla bu işi halledeceğiz dostlar. Buraya winget yazıyorsunuz. Winget. Bir boşluk bırakıyorsunuz. Upgrade. Upgrade. Bir boşluk daha bırakıyorsunuz. İki tane tire koyuyorsunuz dostlar. Birleşik bir şekilde ve buraya all yazıyorsunuz. All yazdıktan sonra sizin bilgisayarınızı taramaya başlıyor dostlar. Burası işte taranıyor şu anda. Bakalım güncel, yani böyle sürücülerimizde güncel olmayanlar var mı? Buranın %100 olmasını bekliyoruz dostlar. Ve taradıktan sonra Y'ye basıyoruz. Y'ye basıp enter'lıyoruz dostlar. Ve şu anda bizim bilgisayarımızda güncel olmayan sürücüleri güncelliyor dostlar. Tabi ben de OBS Studio açık olduğu için arkada onu gösteriyor. Sizde bunu göstermeyecek. Şu an bilgisayarımda güncel olmayan bütün sürücüleri en son güncel haline getiriyor dostlar. Tek tıkla.
Şimdi 127 megabaytlık güncel olmayan sürücü varmış bende. Dostlar bunu neden yapmalıyız diye sorarsanız, biliyorsunuz sürücüleriniz güncel olmadığı takdirde bilgisayarınız yavaşlamaya başlıyor, kasmaya başlıyor, oyunlarda FPS drop yaşamaya başlıyorsunuz. Ve daha neticesinde birçok sorunla karşılaşıyorsunuz dostlar. O yüzden bunu yapmanızı tavsiye ederim. Dostlar bunlar indikten sonra önünüze ekran gelecek. Bende tabi onlar siyah ekran olarak çıkıyordur. Onlara evet diyeceksiniz ve eski sürücünün yerini yeni sürücüler alacak. Bu da böyle az ve öz bir video oldu. Kısa ve öz bir video oldu. Umarım videom sizlerin işine yaramıştır. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.